Herkese hayırlı cumalar dilerim. Evet, yaklaşık bir 15 dakika evvel Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer Beyefendi 3500 engelli öğretmen alımıyla ilgili ilana çıkıldığını söyledi. Hayırlı uğurlu olsun. Ben en baştan beri 2000 sonra 2250 demiştim. Valla beni tam böyle ters köşeye yatırdılar. 3500 öğretmen alımı hayırlı uğurlu olsun. Bugün saat 11'de ayrıntılı bir video çekeceğim canlı yayında. Saat 11. 4200 civarında engelli öğretmen var. 3500 alınacak. 700 sayı kalacak. Bilmeyenler için söylüyorum. Başvurular 3-7 Nisan arası. Tercih 12-15 Nisan arası. Açıklamalar 25 Nisan. Göreve başlamada 1 Eylül. 1 Eylül zaten ben söylemiştim. Sayıları da söylemiştim. Ama 2000, 2200 demiştim. Birileri ise benimle dalga geçiyordu. Hocam engelli arkadaşlarımızı heveslerini niye heveslendiriyorsunuz? Niye şunu yapıyorsunuz? Niye bunu yapıyorsunuz? Bugün saat 11'de canlı yayın açacağım. Her şeyi ayrıntılı olarak konuşuruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.